Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle kutu açılımı yapacağız.
Arkadaşlar şimdi biraz.
Şimdi Aras kutu açılımına başladı. Karakter çıkmadı. Açtık, yine karakter çıkmadı. Güç puanını kime veriyor? Shelly'e verdi Aras. Şimdi büyük kutuyu açıyor. elli verdi ve gelmedi. Büyük kutuyu açıyor. Savaş kutusunu açtı. Bir şey çıkmadı. Açtı. Yine bir şey çıkmadı. Mega kutuyu açacak Aras birazdan. Bakalım ne çıkacak. Açtık. Karakter çıkmadı. Şimdi sıra benim kutularımda. Şimdi açıyoruz. Açtım. üç yazdık, bir şey çıkmadı. beş yazdı, bir şey çıkmadı. Hiç karakter çıkmadı. Hiç karakter çıkmadı bu videoda.